Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım sizlere Yektumat Yasin Kara hocamızın Sayılar ve Cebir kitabından iki adet A Y T ilk beş soruda çıkabilecek tarzda mutlak değer sorusu çözeceğim. Sorularımız gayet kaliteli arkadaşlar. Ve hocamızın Sayılar ve Cebir kitabını özellikle A Y T ilk beş, ilk on iki soru kalıpları için çözmenizi şiddetle tavsiye ederim. Evet, hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. X bir tam sayı olmak üzere mutlak x kare eksi iki x eksi x ifadesi bir asal sayı eşit olduğuna göre x'in alabileceği farklı değerlerin çarpımı kaçtır? Bu tarz bir soru geldiği zaman arkadaşlar yapmamız gereken şey içeriği çarpanlarına ayırmak. Bakın burası x'e x, dörde iki, eksi artı diye çarpanlarına ayrılabilir. Ve ben burayı mutlak değer içerisinde x eksi dört çarpı x artı iki diye yazabilirim. Mutlak değerin bir özelliği vardı, hatırlayalım. Mutlak değer içerisinde a çarpı b dışarı nasıl çıkıyordu? Mutlak ayrı ayrı mutlaklar içerisinde parçalayabiliyorduk. O zaman ben de burada onu yapacak olursam mutlak içerisinde x eksi dört çarpı mutlak içerisinde x artı iki neymiş arkadaşlar? P gibi bir asal sayı eşitmiş. Şimdi bu adam asal sayısı, asal sayının özelliği şuydu. Eğer asal sayılar iki tane sayının çarpımı şeklinde yazılıyorsa bir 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 de neydi arkadaşlar? Kendisiydi. Ya da burası P, burası bir olabilir. O zaman ben mutlak x eksi dördü bire eşitlediğim zaman bulacağım x'leri x artı ikide yerine yazdığım zaman acaba asal sayı gelecek mi? O zaman mutlak x eksi dört eşittir bir ise buradan x eksi dört dediğim değer ya birdir ya da x eksi dört dediğim değer eksi birdir. X'imiz ya beştir, x'imiz ya da nedir arkadaşlar? Attınız karşıya üçtür. Peki ben x gördüğüm yere beş yazdığım zaman x eşittir beş için mutlak x artı ikiye bakıyorum. O da mutlak yediden yedi gelir ki yedi bir asaldır. X'e ben beş verebilirim. X gördüğüm yere üç yazdığım zaman mutlak x artı ikiye bakıyorum. O da mutlak beşten beştir. beş de bir asaldır. X'in üç yazabilirim. Şimdi gelelim ikinci ihtimale. İkinci ihtimalde p çarpı bir olabilir. Yani mutlak x artı iki eşittir bir olabilir. Buradan x artı iki dediğim değer ya birdir ya da x artı iki dediğim değer nedir arkadaşlar? Eksi birdir. ikiyi karşıya attığınız zaman x'imiz bir olabilir. ikiyi karşıya attığınız zaman x'imiz eksi üç olabilir. X eşittir bir için bu sefer buraya buraya ben bire işaret, e, x artı iki mutlak x artı ikiyi bire eşitliysem bu sefer mutlak x eksi dördün asal olup olmadığına bakacağım arkadaşlar. O zaman mutlak x eksi dört eşittir. X yerine bir yazarsam mutlak eksi üçten mutlak üç, yani ne geldi? üç geldi. Asaldır. Bu da olur.
X yerine eksi üç yazarsam mutlak x eksi dörde bakıyorum yine. Mutlak eksi yediden burası yedi geldi. Burası da sağlar. Demek ki, demek ki x yerine eksi üç yazabilirim. X'in alabileceği farklı değerlerin çarpımı demiş. Bakın beş, üç, bir, eksi üç. dördü de birbirinden farklı. Bunları çarptığınız zaman ne gelir arkadaşlar? Ee, şurası eksi bir olacaktı. Çok özür. Şurası eksi bir olacak. Aynen. Eksi biri yerine koyduğum zaman buraya bir işlem hatası yapmışım. Hemen düzeltiyorum. Eksi beşten burasına geldi. beş gelecek. Tamam. Burası da asal, sıkıntı yok. Demek ki benim farklı x değerlerim neymiş arkadaşlar? beş, üç, eksi bir ve eksi üçmüş. İşte bunların neyi istiyor benden? Çarpımı. beş çarpı üç çarpı eksi bir çarpı eksi üçten sorumun doğru cevabı ne gelecek? kırk beş gelecek. Cevabımız Bursa. Hemen şimdi diğer sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Bu soru daha çok beğendim arkadaşlar bu soruyu. Öncüllü bir soru. Çünkü A Y T ilk beşte mutlak değerdir, asaldır falan bunlarla ilgili öncüllü sorularda karşımıza gelebilir. Sıfırdan farklı x ve y gerçel sayılar için mutlak x eksi y bölü mutlak y eksi mutlak x sıfırdan küçük eşitliği veriliyor. Buna göre hangileri her zaman doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın bir mutlak değerin sonucu daima sıfır ya da pozitiftir. Bu ifade sıfırdan küçükse bu sonuç ne gelecek? yüzde yüz pozitif gelecek. Demek ki aşağısı neymiş arkadaşlar? Negatifmiş ki artı eksiye böldüm eksi geldi. Yani mutlak y eksi mutlak x ifadesi sıfırdan küçükmüş. Yani mutlak y küçükmüş mutlak x. Ben şimdi buna göre ne yapacağım? Değer verebilirim. İki tane farklı reel sayı veririm. Burayı sağlayan, ona göre ben öncüleri doğrulayabilirim arkadaşlar. Zaten buraya kadar geldikten sonra biraz daha kolay. Şimdi peki ne yapacağım burada? Mutlak değerci y mutlak değerci x'ten küçükmüş. Hemen değeri, hatta basit değerler verelim. Mesela burası bir, burası iki olabilir. Burası bir, burası eksi iki olabilir. Değil mi? Ben y'yi eksi bir, x'i iki alabilirim. Y'yi eksi bir, x'i de ne alabilirim arkadaşlar? Eksi iki alabilirim. dört ihtimal dördünü de koydum bir tane örnekten. Şimdi bana demiş ki x küçüktür mutlak x ise x mutlak x'ten küçük ne demek? X'i negatif al diyor. Çünkü mutlağın değeri pozitif gelecek. X'in negatif olduğu kısım var. Kim? Bir bu, bir bu. X artı y daima sıfırdan küçük mü? bir ile eksi ikiyi topladığınız sıfırdan küçük. Eksi bir ile eksi ikiyi topladığınız sıfırdan küçük. Bakın bu her zaman doğru geldi. Devam edelim şimdi. X artı y sıfırdan büyükse. Bakın burada x artı y sıfırdan büyük. Burada. Bir de nerede büyük x artı y sıfırdan? Bir de buradan büyük x artı y sıfırdan. Diğerlerinde x artı y sıfırdan küçük geliyor.
X çarpı y sıfırdan büyüktür. bir ile eksi ikiyi çarptınız negatif geldi. Eksi bir ile ikiyi çarptınız negatif geldi. Sıfırdan büyüktür diyor. Hayır. X çarpı y sıfırdan küçükse x çarpı y'nin sıfırdan küçük olduğu yer neresi? Burası ve burası. X artı y sıfırdan büyüktür. Burada x artı y sıfırdan küçük. Burada x artı y sıfırdan büyük. Her zaman doğru değil. Doğru olabilir deseydi üçüncü öncülü alırdım. Bir tane çürüttük. Nerede çürüttük arkadaşlar? X artı y'nin sıfırdan küçük olduğu yer işte şurası. Burada x artı y ne geldi? Sıfırdan küçük geldi. O zaman sorumun doğru cevabı ne geldi? A şıkkı yalnız bir geldi. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.